Merhaba arkadaşlar. Şimdi trigonometrik fonksiyonların işaretleri ilk bölümden ikinci bölüme geçiş yaptık. Hızlıca hatırlıyoruz. Birinci bölgede sinüs ve kosinüs artıydı. Tanjant kotanjant artıydı. İkinci bölgede sinüsle artı, kosinüs eksi, tanjant ve kotanjant otomatikmen eksiydi. Üçüncü bölgede sinüs eksi, kosinüs eksi, tanjant ve kotanjant artıydı. Dördüncü bölgede sinüsümüz eksi, kosinüsümüz artı, tanjant ve kotanjantımız eksiydi. Şimdi bunun devamına devam ediyoruz. Bakıyoruz. Diyor ki A, B, C açıları verilmiş. A, B, C'nin işaretlerini sırayla bulunuz diyor. Arkadaşlar bu üçüncü bölgedir. Üçüncü bölgede kosinüsümüz eksidir. Tanjant 160 ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjantın işareti eksidir. Geldik sinüs 290. Bu da 274. bölge. Dördüncü bölge olduğundan dolayı sinüsümüz burada da eksidir. İşaretlerimiz eksi, eksi ve eksidir. Trigonometrik özdeşliklerde açının esas ölçüsü bulunur. Birinci adımımız bu. Açının önce bölgelere göre işareti belirlenir. İkinci adımımız bu. Açı artı eksi alfa veyahut da pi artı eksi a ile aynı kalır. Pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2'de olay değişir. Tekrar şuraya bakalım. Pi ile 2pi'de bir değişme yok. Değişme yok. Ha, evet. Burada da pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2'de isim değişikliği var. Aynı zamanda işaretine de bakmamız gerekiyor. Şimdi hemen yolumuza devam ediyoruz. Diyor ki burada açılarımız var. İfadelerin özdeşlerini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar sinüs 10 yerine ben otomatikmen sinüs 70 yazarım. İlk eşitliğim buydu. Kosinüs 240'ı şöyle yazarım. Kosinüs 180 artı 60 olarak yazarım. O da eksi kosinüs 60'tır. Kosinüs 100, kotanjant 140'ı pardon. Onu da Kotanjant 180 eksi 40 yazarım. O da eksi kotanjant 40'tır. Son olarak da tanjant 340 var. Onu da tanjant 360 eksi 20 yazarım. O da eksi tanjant 20'dir. Cevabımız bu şekilde olacaktır. Sinüs teoremi. Sinüs teoremi yaygın olarak kullanılmaktadır. Bir ABC üçgenimiz var. Bir çevrel çemberimiz var. Olayımız şu. A bölü sinüs A, B bölü sinüs B, C bölü sinüs C, o da çapa eşittir. Yani 2R'ye. Bununla ilgili bir sorumuz var. Diyor ki bize 105'imiz var, 8'imiz var, x'i soruyor. Arkadaşlar şu açıyı hemen ben buluyorum burada. 105, 30, burası otomatikman 45 derece. Yazıyorum. 8 bölü 8 bölü sinüs 30. Evet. X bölü sinüs 45. Sinüs 30 yerine 1 bölü 2. Sinüs 45 yerine de kök 2 bölü 2 yazarsanız cevabı 8 karekök 2 olarak da bulursunuz. Şimdi burada başka bir yöntemden daha bahsedeceğim. İkinci yol diyeceğim. Geometriksel olarak çözsek. Buradan dikmemizi çizeriz. Burası 45'tir. O zaman buralar 4 karekök 2'ye 4 karekök 2 olur. 30'un karşısı 4 karekök 2 ise 90'ın karşısı 8 karekök 2 olur. Bu da ikinci yöntem olarak kayıtlara geçti. Kosinüs teoremi çok çok rastladığımız bir teoremdir. Kosinüs teoreminde ya açıyı buluruz ya da herhangi bir kenara buluruz. Şöyle bağıntısı var. Bir tanesinin üzerine duralım. A kare ile ilgili. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC cos A'ya bakmamız gerekiyor. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var. 4, 6 ve x demiş. Hemen kosinüs teoremini uyguluyorum. X kare eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi eksi 2 tane 4 çarpı 6 kosinüs 120. Buna özellikle dikkat edin. Bu kosinüs 120 eksi olacağından dolayı durum değişiyor. İşlem yaptığınızda x'i karekök 76 olarak bulursunuz. İkinci yoldan bahsetmek istiyorum. İkinci yolumuz ne olabilir? Arkadaşlar geniş açılı üçgenin yüksekliği dışarıda oluşur. Şöyle dikmeyi çizeriz buradan. Burası 60 olur. Burası 30 olur. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3 olur. 60'ın karşısı 3 kök 3 olur. O zaman ikinci yolumuzu şöyle yaparız. 7'nin karesi artı 3 karekök 3'ün karesi eşittir x kareden x'i karekök 76 buluruz. Dediğimiz gibi tek bir yönteme bağlı değiliz. Duruma göre hareket edeceğiz. Bizim için en güzel yöntem en kısa yöntemdir.
Üçgende alan bağıntısı var. Bu alan bağıntısını alan konusunda da görmüşsünüzdür üçgende. Olay şu. Kenarların çarpımının yarısı, bir de aradaki açının sinüs değeri. Şimdi burada bir zor bir sorumuz var. Ona beraberce bakalım. Diyor ki bize yukarıdaki verilere göre x kaç santimetredir? Öncelikle şu alanların birbirine eşit olduğunu görmemiz lazım. Şuraya da A diyorum ben. Şimdi önce şu kırmızıyla çizdiğim üçgenin alanını yazacağım. Yazıyorum onu. 1 bölü 2 12 çarpı A çarpı sin 30 dedikten sonra şimdi de şu alana bakmanızı istiyorum. Böyle tırtıklı çizdim bir. Bunun alanında 1 bölü 2 A çarpı X çarpı sin 45. Sin 45. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada A'lar gidiyor. A'lar gitti. 1 bölü 2'ler de gitti. İşlem yaptığınız zaman sinüs 30 yerine 1 bölü 2, sinüs 45 yerine de kök 2 bölü 2 yazdığında x eşittir 6 karekök 2 olarak bulunur. Devam edelim. Bir başka olayımız var. Sinüs fonksiyonunun grafiği var. Arkadaşlar sinüs fonksiyonunun grafiğini bulmak için tabii ki birim çemberden faydalanıyoruz. Sinüs 0'da 0, pi bölü 2'de 1, pi'de 0. Bakın pi bölü 2'de 1, 0'da 0, pi'de tekrar 0, 3 pi bölü 2'de eksi 1. Hepsi birim çemberden. 2 pi'de de 0 olarak görünüyor. Geldik kosinüs fonksiyonuna. Yine birim çemberden faydalanıyoruz. Kosinüs 0 bildiğiniz gibi 1 işaretledik. Pi bölü 2'de 0. Evet. Pi'de eksi 1 işaretledik. 3 pi bölü 2'de 0. 2 pi'de tekrar 1. Şeklimizi bu şekilde şöyle başladık ve şöyle bir şekilde grafiğimizi oluşturduk. Tanjant fonksiyonu 0 pi aralığındaki grafiğine bakacağız. Dikkat ederseniz pi bölü 4'te sadece 1 var. Bir de 3 pi bölü 4'te eksi 1 var. Diğer türlü sonsuza doğru gidiyor. Grafik bu şekilde. Kotanjant x grafiğinin 0 pi aralığında baktık arkadaşlar. Ona da bakalım. Orada da pi bölü 4'te 1, 3 pi bölü 4'te eksi 1, diğer türlü sonsuza giden bir grafik. Şimdi yukarıdaki grafik verilen fonksiyonun denklemi nedir? Bu tip sorularda arkadaşlar yapacağınız en mantıklı şey şıklardan gitmektir. Ben burada pi bölü 2 değerine bakmak istiyorum. Sinüs 2 sinüs pi bölü 2 arkadaşlar. O da pi bölü 2 değerinde sinüs 1 olacağından dolayı 2 kere 1 2 yapar. Kilit noktalardan bir tanesi bu. Bir de 3 pi bölü 2'ye bakmam lazım.
Y eşittir 2 tane sinüs 3 pi bölü 2. Ya 3 pi bölü 2'deki değeri de sinüsün eksi 1 olduğuna göre 2 kere 1 eksi 2 olacak. Demek ki bu fonksiyonumuz y eşittir 2 sinüs x fonksiyonudur. Devam edelim. Yukarıdaki grafiği verilen fonksiyon denklemi tekrar söylemiştim. Şıklardan hareket ediyoruz. Burada kilit nokta pi bölü 2. Pi bölü 2'ye bakalım. Kosinüs pi bölü 2 yerine yazalım. Kosinüs 2 tane pi bölü 2. 2 tane pi bölü 2 o da kosinüs pi yapar. Kosinüs pi'nin değeri de eksi 1'dir. Bulduk, işaretledik. Bir de burada pi değerini test ederseniz kosinüs 2 pi burada 1 olarak bulunacak. Ondan dolayı denklemimiz y eşittir kosinüs x olarak, kosinüs 2x olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar burada dersimize bir nokta koyuyoruz. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.